İskelet Cehennemi 12. bölüm. İyi eğlenceler.
İyi seyirler. Ya bıktık bıktık. Valla 12'ye geldik, bir like atın ya.
Arkadaşlar harbiden bir like atın, abone olun ya. Like at ya. Tamam hani geldin 2 dakika video izliyorsun da yani like atmadan olmaz ki kardeşim videoya yani. Like atınca internet de gitmiyor. 1 kilobayt gitsin ya. Gitmiyor işte. İnternet gitmiyor. Bir tane like atsan bizim için kafi. Like atacaksın kardeşim ya. Bir tane tuş tak tak ya.
İşte neyse. Bye. <laughs> İyi seyirler.
Salak iskelet.
Ya salak Zehra, o kupayı al.
Kupayı neden adamların ellerinden alıyorsun? Özellikle o kupa değil, bombaymış.
Ah. Ah salak Zehra.
Ah, salak vallahi salak ya. Bebe salak ya.
Sen çok akıllıydın değil mi?
Vallahi salaksın Zehra.
Ne diyorsun Zehra oradan ya?
Ya kendisi sanki çok akıllı.
Tamam neyse hadi gidelim.
Hadi gidelim. Hiç de gidesim yok. Şimdi kardeş.
Yürüyelim, belki önümüze bir şey çıkar.
Yürü yürü aga, yürüyeceğiz mecbur. Yürü. Yürü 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 yürü.
Bir saat sonra.
Bir saat sonra.
Ay Allah.
Aa, arkadaşlar.
Öleceğim artık, yürüyemiyorum.
Ormanlık polis merkezi.
Hadi koş.
Koşun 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 koşun.
Ay. Oh.
Ne oldu çocuklar?
Ah. Abi biz 4 kaybolan çocuğuz.
Evet.
Tamam buraya geldik ya, bir yol yok mu?
Haberleriniz şehirde var ya, öyle bir gündem oldu ki.
İşte gitmemiz lazım artık, bıktık bu ormandan.
Arkadaş vallahi doğru söylüyorsunuz. Bir yıldır bu ormandasınız.
Evet, oturabilir miyiz?
Oturun tabii ya canım, böyle bir şey mi olur? Ben size su da vereyim, kanter içinde kalmışsınız. Al. Al su iç. Ne oldu bana bir anlatın, niye koştunuz?
Şimdi sizin asker ekip bizi kurtarmaya çalıştı.
Evet.
Sonra helikopterle gittik. Helikopterle giderken bir tane tık tık diye bir yaratık.
Evet. Evet biliyorum.
Alev topu attı üstümüze. Sonra o düştü.
Aa. Aa.
Sonra alev topu düştükten sonra bizi bayağı şey yaptılar. Dövdüler bunlar. Sonra dövdükten sonra da dedi ki maç yapalım dedi. Maç yaptık. Eğer biz bu maçı kazansaydık bizi kovalamayı bırakacaklardı. Ama tabii biz bu maçı kaybettik. Sonra bunlar kupa kaldırdı. Benim gerizekalı arkadaşım Zehra da O kupayı ellerinden aldı. Aslında o kupa bombaymış. Sonra bomba bizim elimize patladı.
Aa.
Sonra biz yine bayıldık. Sonra kalktık koşa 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 buraya geldik. Sonra önümüzde sizi gördük.
Valla çok değişik şeyler yaşamışsınız. Kupa nasıl bomba çıkabilir yani?
Ya işte bip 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 ötüyordu bu gerizekalı arkadaş da içine böyle böyle baktı. Sonra puf patladı.
Ha, demek ki öyle oldu. Vallahi çok saçma.
Hayır efendim, bize bir tane kocaman bir gök cismi mi?
Ne oldu ya?
Cisim yaklaşıyor bir tane.
Arkadaşlar polislerin savunmasını alın çabuk çabuk. Üstü kapatın. Tavanları kapatın.
Hadi hadi.
Karakol polise de SWAT'a haber ver çabuk. Ne oldu ne oldu ne oldu?
Efendim, bir tane gök cismi bize doğru yaklaşıyor. Çocuklar geldi, bilmiyorum ne olduğunu.
Üstteki demirleri kapatın çabuk. Kontrol odasına git.
Tamam, burayı kapasana. Efendim üst kapanmıyor.
Nasıl kapanmıyor? Meteor zaten üstten geliyor.
Kapanmıyor işte, kapanmıyor. Ayarlarımızı, gök şeylerimizi bozmuşlar.
Hayır hayır gelme. Hayır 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 hayır.
Oğlum enkazın altında kaldım. Neyse şuradan ayağım kaldı ya. Oğlum bir gün zaten patlamadan şey olmuyoruz. Ay. O da neyin nesi ya? O da ne ya? Ne biçim bir kapsül bu? Bakayım, düğmesi de var. Bakalım. Kapı kapanıyor. Ay. Oha. Oha. Kim attı lan bu bombayı yine? Tık tık atmadı çünkü tık tıkınki daha kötü oluyor. O zaman tuk tuk falan attı herhalde. Ay. Buradan nasıl çıkacağım ya ben? <clears throat> Şöyle. Oh. O da neyin nesi öyle? Mira nerede? Bu kapsüle bak. Bakalım. Ay.
Çüş ya. Koskoca meteor düştü üstümüze. Ben neredeyim? Enkaz. Enkazda sıkışmışım. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Bu ne lan? Allah Allah. Allah Allah. Kapsül. Kapsül. Lan. Kapısı açıldı. Bir bineyim ya. Ne olacak Zehra gibi sanki. O bu ne lan? Lan kapı kapandı. Allah. Ulan polis merkezi yıkıldı. Ne oluyor ya? Polis amcalar da öldü ya. Ya ne güzel iyi davranıyor. Biz niye ölmüyoruz? Biz nasıl ölmüyoruz? Onlarınki can da bizimki patlıcan mı lan? Neredeyim ya? Neredeyim ya? Allah! Bu ne lan kapsül? Girdim içine. Ne oldu lan?